Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu videomuzda artık merfuat konusunun son videoları olacak. Bundan önce naibu faili işlemiştik. Artık bütün haller, yani müptedadır, haberdir, diğer bu saydığımız meseleleri bitirdik. Faildir, naibu faildir. Bugün ise bu isimlere tabi olanları işleyeceğiz. Mesela isim var. Mesela fiil cümlesinde isim nerededir? Faildedir. İşte buna tabi olanlar. Mesela örnek verelim. Şöyle Câe Muhammedun. Mesela bakın burada Câe Muhammedun ya. Buna tabi olan ne var? Onu işleyeceğiz. Bunun için bu tabiler bir önceki isimlere tabi olanlar, yani müptedaya, habere, faile tabi olanlar bir sıfat meselesidir. Bu meseleye girmeden önce bir de merfular neydi? Genel bir tekrar edersek merfuların alametleri vardı, halleri vardı. Peki Abdullah, merfuların alameti, ilk alameti neydi?
Hocam ilk alameti zamme.
Damme. Evet. Burak, ikinci alametimiz
Müsennalarda elif nun.
ve aslan son alametimiz
Cemi müzekker salimde vav nun hocam.
Peki buralarda bakın Câe Muhammedun. Câe Muhammedun. Bakın hemen merfuyu bulduk. Merfuda hangi alameti bulduk? Damme alametini. İşte burada biz bu tabilere bakacağız. İsmin merfularına neler? İsimlere bakın, fiil demiyorum. Burada şimdi ismimiz fail olarak gelmiş. Bakın Muhammedun, Muhammedun Cemilun. Mesela burada Muhammed müpteda olarak gelmiş. Bakın değişiyor. Biz bunlara tabi olanları, müptedaya, habere, faile tabi olanları bu konumuzda anlatacağız. Başlığımız da merfuya tabi olanlar. Dammeye, elif nuna, vav nuna. Birincisi sıfattır. Bir sonraki videomuzda sıfatı anlatacağız. İkincisi atıftır. Mesela cae çok meşhurdur bu. Cae Muhammedun ve Ahmedun veya ve Kerimun. Bakın Kerimun. Bakın damme, damme, harfi atıf. Bunları anlatacağız. Sonra tevkidi anlatacağız. Ve en son bedel meselesini anlatıp merfu meselesini bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.